Merhaba sevgili takipçilerim. Oğlak Burcu Nisan ayı niyetine kahve falı kapattım. Sizleri fazla bekletmeden hemen başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Nisan ayında e, özellikle Oğlak Burçlarının başına gelecek bir hadiseyi e, böyle sanki bir melek gibi düşünün, böyle sopasıyla tam başınızın üstünde e, tam başınıza o gelecek sıkıntıyı tutuyor. Yani tam böyle tepenizin üstünde arkadaşlar. Şurada görebilirseniz şayet şu kısımda. Bakın elinde sopası var upuzun. Şurada elinde sopası var upuzun. Tam sizin başınıza gelecek bir husumeti önlüyor arkadaşlar. Bu şöyle de yorumlanabilir arkadaşlar. Ee, burada e, melek gibi çıkmasının sebebini de söyleyeyim size hemen. Tam zamanında, tam yerinde, tam ihtiyaç sahibi birine yardım yapmış olabilirsiniz. Birine bir iyiliğiniz dokunmuş olabilir ve bu iyiliğiniz de dediğim gibi tam zamanında, tam ihtiyaç sahibi, gerçek ihtiyaç sahibi bir kişiye ve gönülden, karşılık beklemeden bir iyilik yapmış olabilirsiniz. Ve bunun mükafatı olarak da Nisan ayında başınıza gelecek büyük, büyük bir hadiseyi burada önleyen bir melek görünümüne çıkmış. Yani başınıza gelecek bir belayı yine Allah tarafından belki de bu Allah sizin o sıkıntı düşmenizi istemediği için ve o işlediğiniz hayırdan dolayı da önünü kesmiş bu belanın. İnşallah da öyle olur arkadaşlar. Başınıza inşallah bir şey gelmez tabii. Temennim o yönde. Ve arkadaşlar yine barış gözüküyor. Küskünlere, ayrı olanlara barış gözüküyor. Elinizde filizlenmiş bir ağaç duruyor arkadaşlar böyle. Tam sizin avucunuzun içinde filizlenmiş bir şekilde duruyor böyle. Salkım gibi böyle yukarıya doğru çıkıyor ve orada yine bunun ucunu tutan işte dargınınız olan kişi var. Yani bu sizin barışacağınızı işaretliyor ve siz bunu yaparken de e, yani ne onurunuzu ne gururunuzu hiçbir şeye önüne katmıyorsunuz bunun. Tamamen gerçekten e, doğru bir şekilde yapılması gerektiği şekilde samimi içten bir şekilde e, bir dal uzatıyorsunuz ve bu da sizin barışmanıza sebep olacak. Burada dediğim gibi karşı tarafta bunu geri çevirmiyor. E, ayrı olan arkadaşlarımız varsa Oğlak Burcu'nda onlar bunun üzerine alınabilir. Ayrıca de e, bir küslük, bir dargınlık yaşayan arkadaşlarımız varsa Oğlak Burcu'nda onlar da barışacak anlamına geliyor. Devam edelim arkadaşlar yine.
Nisan'da Oğlak burcu olan arkadaşlarımız, özellikle sevgili durumunda olan arkadaşlarımız, şu an flört halinde olan arkadaşlarımız, Nisan ayında e, birbirinizi daha iyi anlama, daha iyi böyle nasıl diyeyim size, daha fazla yakınlık, daha iyi anlama için Nisan ayı sizin için bir fırsat olacak. Ve en çok da bu hadise üzerine ilerleyeceksiniz. Birbirinizi anlama üzerine. Birazcık fedakarlık ayı olacak sizin için Nisan ayı. Ama düşünmeyin ki bunu hep siz yapacaksınız. Hayır. Partneriniz de yapacak. Karşılıklı olacak. Hem birbirinize olan bağlılığınız, sadakatiniz artacak. Hem de dediğim gibi birbirinizi anlamayı öğreneceksiniz. Nisan ayı onun için sevgili olan Oğlak burçları için çok güzel geçecek arkadaşlar. Herhangi bir tatava, tartışma, herhangi bir hoşgörüsüzlük olmayacak. Tamamen sizin için hoşgörü zamanı olacak. Birbirinizi çok iyi anlayacaksınız, tartacaksınız. Ve ileriye dönük de bunun ilk adımlarını atacaksınız. Yani belki de mutlu bir sonla e, ilişkinizi finale taşıyacaksınız yani. Ama bu da bu Nisan ayı içerisinde ektiğiniz tohumlarla alakalı olacak. Dediğim gibi Nisan ayında çok güzel tohumlar ekeceğiniz ilişkinizi her iki tarafta eşit bir şekilde ve e, güzel şeyler yaşayacaksınız Nisan ayı içerisinde. Evli olan Oğlak burçları, e, bazı konularda eşinizle ters düştüğünüz konular var hane içinde. Bunlardan biri, bazen çevrenizdeki insanların, aileniz veya sosyal çevrenizdeki insanları, insanların sıkıntılarını kendi hanenizdeki sıkıntıların önüne geçirebiliyorsunuz. Yani buna bir örnek vermem gerekirse, eşinizle oturuyorsunuz, kendi sıkıntılarınız da var, hane içinde sıkıntılarınız var. Her evin içinde olur böyle sıkıntılar zaten. Ama siz bu sıkıntıları daha çözmeden, işte babamların şöyle bir durum var veya abimin, kardeşimin, annemin falan gibi, ya çok sevdiğiniz bir arkadaşınızın da olabilir. Bunların durumlarını, sıkıntılarını e, kendi sıkıntılarınızdan daha elzem görüyorsunuz, daha önemli görüyorsunuz ve eşiniz bundan çok rahatsız, bunu söyleyeyim. Şu an için buna susuyor olabilir ama ileride bakın buna patlayabilir. İnsanlara e, kendisi tabii ki yardım edeceğiz elimizden geldiğince ama kendi sıkıntılarımız çok zor. Bence onları, önce onları çözmeliyiz. Mesela ben maddi sıkıntısı olan birinin başka birine yardım etmesini anlamıyorum. Yani çünkü niye anlamıyorum? Yani en fazla o kadar edebilirsin. Yani maddi durumun kötüyse çok kötü bir şekilde, yani az bir şekilde yardım edersin. Sonrası ne olacak? Sen de kendini sıkıntıya düşeceksin. İleride ona hiç yardım edemeyecek hale gelirsin. Ama kendin durumunu düzeltirsen, iyi bir yerlere gelebilirsen, maddi açıdan kendini düzeltebilirsen bir insana sürekli yardım edebilirsin. Onun için bence bu süreçlerde E, hane içinde huzursuzluk olmaması adına yani eşinizle biraz daha e, onu önemseyen, kendi sıkıntılarınızı, hane içindeki sıkıntıları daha fazla önemseyen ve eşinizle sürekli diyalog halinde olun. Yani burada şunun için söylüyorum. Burada eşinizin bir duvara yüzü dönük bir şekilde sıkıntılarıyla tek başına uğraştığı gözüküyor. Bunu yapmayın. Sizin iyi niyetinizden kaynaklanıyor. Herkese üzülüyorsunuz ama bazı şeyleri evde hane içinde gözden kaçırabilirsiniz. Buna çok dikkat edin. <clears throat> Ben normalde Oğlak burçlarının da bakın ben kendim aslan burcuyum. Ama Oğlak burçları en iyi anlaştığım burçlardan biridir benim. Çünkü Oğlak burçlarında çok farklı bir özellik vardır. Ee, bir kere çok samimi ve dürüsttürler Oğlak burçları. Yani asla yalan konuşmazlar. Gerekmedikçe yani. O da nedir? Ya dostluğunu bitirmek istememiştir, tatlı bir yalan konuşmuştur ufak ama yani ben hiç denk gelmedim yani Oğlak burcunda. Benim e, ailemde de var Oğlak burcu, çevremde de var. Çok dürüstler, yalnız çok merhametliler. Yani Oğlak burçları çok merhametli. Onun için işte bazı şeyleri gözden kaçırıyorlar. Kendi sıkıntısına bakmadan başkalarının sıkıntılarını üzülebiliyor Oğlak burçları. Onun için söyledim. E, yeri gelmişken. Ama Oğlak burçları dediğim gibi benim en sevdiğim burç. Oğlak burcu insanıdır yani. Arkadaşlar Nisan ayında e, bir masada oturmuş farklı bir insanla bir iş üzerine konuşuyorsunuz. Bir konu üzerine konuşuyorsunuz. Bakın bu masayı kurduğunuz yerin altı o kadar çok dolu ki. Ne anlamda dolu? Masanın altında bolluk var, bereket var. Yani bu iş her neyse siz bu konuştuğunuz kişiyle bu işe atıldıktan sonra çok para kazanacaksınız. Çünkü masanın altı dediğim gibi dolu gözüküyor. Yani konuyu konuştuğunuz masayı e, burada öyle bir şeklin, şeklin üstünde çıkmış ki altı bolluk ve bereket. Yani bu masanın üstündeki konu her neyse, ne konuda anlaşmaya çalışıyorsanız bu kişiyle çok güzel ve e, iyi yerlere varacağınız, yani maddi anlamda çok güzel yerlere varacaksınız. İnşallah da öyle olur. Yani Allah herkesin işine bolluk bereket versin. Burada gördüğüm o şekilde arkadaşlar yani. İş hayatında olan Oğlak burçları Nisan ayı içerisinde işinizle alakalı çok güzel bir haber alacaksınız. Onu da söyleyeyim size. Güzel bir haberiniz var. Nisan ayı sonlarına doğru güzel bir haber alacaksınız işinizle alakalı. Hayırlı bir haber olacak sizin için. Kafanızdaki bazı dertlerin de e, kurtulmasına sebep olacak bir balığınız var çünkü. Kendi işinizle alakalı ama çalıştığınız işle alakalı olacak bu. Güzel, hayırlı bir haber olacak bu sizin için.
Uzun süredir planlarını kurduğunuz bir şeyi burada alamadığınız gözüküyor arkadaşlar. Orada zaten şurada fincanın tam ortasında beyaz boşluk olarak gözüküyor. Umarım görürsünüz. Tam olarak bilmiyorum ama görebilecek misiniz? Tam şu ortasında boşluk olarak gözüküyor. İki tarafında, yani bir tarafında siz varsınız, bir tarafında da almayı düşündüğünüz şey var. Bununla ilgili para da biriktirmişsiniz. Kenara para da koymuşsunuz. Ee, ama erteleme durumunda kalmışsınız. Yani bu da Nisan ayı sonunda tekrardan gündeme gelebilir sizin için. Öyle gözüküyor çünkü. Ee, ama ya bütün hesap kitaplarınız şaşmış, yani bütün planlarınız şaşmış ve erteleme durumunda kalmışsınız bunu. Nisan ayı sonunda da yine bunu alabilirsiniz. Tekrar gündeme gelebilir arkadaşlar. Tabağımızı da yorumlayalım hemen. Arkadaşlar son günlerde yürekten böyle dilediğiniz bir dilek varsa bakın o gerçekleşecek, kabul olacak. Hatta şöyle söyleyeyim, üç tane içinizden geçirdiğiniz, olmasını istediğiniz üç tane şey var. Arkadaşlar size şöyle bir müjde verebilirim. Üçü de gerçekleşecek. Üç tane farklı konu üzerine istediğiniz dileğiniz var bakın arkadaşlar. Üçü de gerçekleşecek. Rahat olun, müsterih olun yani. Hani bunların üçü de bir şekilde olacak arkadaşlar ama olacak yani, gerçekleşecek Nisan ayı içerisinde. Ha belki Nisan ayında geçebilir, Mayıs olur bilmiyorum ama bu e, üç şey de gerçekleştiği gözüküyor burada. Üç isteğinizin de kabul gördüğü, üçünün de gerçekleşeceği gözüküyor arkadaşlar. İnşallah bu konu, konuda da yanılmam yine. Ama bunlardan birine özellikle ilk etapta çok bel bağlamışsınız ama onu çok e, içinizden geçirmişsiniz. Onun bir an önce olduğu gözüküyor. Diğer ikisinin de olacağı gözüküyor yine arkadaşlar. Yani hiçbir sıkıntı yok, problem yok. Evet arkadaşlar, Oğlak Burcu'nu yorumladım. Yine bütün burçları yorumlamaya devam edeceğim. Genel kahve falı yorumlarım da gelecek. Ee, sizden tek isteğim kanala sahip çıkmanız, e, abone ve e, beğeni yapmanız, yorum atmanız ve arkadaşlar ayrıca malum son günlerde e, başımıza çok kötü bir bela var, hem bizim hem bütün dünyanın başında. Ama biz kendi adımıza en azından kahve falı zamanı olarak bir farkındalık yaratalım arkadaşlar. En azından bu videonun altına hashtag Evdekal yazalım arkadaşlar. Ve e, diğer izleyicilerin de, bütün izleyicilerimizin de dikkatini çekelim ve bu konuya gerçekten özen gösterelim arkadaşlar. Ve bir an önce kurtulalım. Yani evde kalalım. E, bu kaç gün süre içerisindeyse on dört günse on dört gün, bir aysa bir ay. E, ve bundan kurtulalım bir an önce, inat etmeyelim. E, ve biz de farkındalık yaratalım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.